Yüce Rabbimizin insanlığa göndermiş olduğu en büyük nimetlerden birisi de hiç şüphesiz ki peygamberlerdir. Çünkü peygamberler daima insanlığı doğru yola iletmişler, Allah'ın emirlerini duyurmuşlardır. Her peygamberde olduğu gibi son peygamberimiz de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Yüce Rabbimiz tarafından emredilen evrensel mesajlarını bütün insanlığa tebliğ ve tebyin etmek üzere gönderilmiştir. Peygamber Efendimiz getirmiş olduğu yeniliklerle insanlığa aydınlık bir yol çizmiş ve yeni ufuklar açmıştır. Kendisine inananlara da insanca yaşamaları için doğru yolu göstermiştir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyurmaktadır ki: لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. Andolsun ki içlerinden kendilerine Allah'ın ayetlerini okuyan, onları arındıran, kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle Allah müminlere büyük bir lütufta bulunmuştur. Halbuki onlar daha önceden apaçık bir sapıklık içerisindeydiler. Ayette de ifade edildiği gibi İslamiyet'in gelmesiyle Kur'an-ı Kerim'in kendilerine okunan cahiliye toplumu, Kur'an-ı Kerim'e inananlar, tabii ki içlerinden Kur'an-ı Kerim'e iman edenler, cahiliye kirlerinin izlerini tamamen içlerinden silmişler ve böylece hidayete kavuşmuşlardı. Peygamber Efendimiz cahiliye denilen karanlık dönemin içerisinde geri kalmış bir toplumu Kur'an ve sünnetle eğiterek kısa bir zamanda bütün insanlığa örnek bir toplum haline getirmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından erdem ve bilgi ile donatılan Ashab-ı Kiram Efendimiz ise yaşamış oldukları dönemde cahiliye denilen karanlık döneminin lekelerini ahlaki duruşları ve Allah ve Resulüne göstermiş oldukları sadakatle silerek bulundukları dönemin adını asr-ı saadet olarak anılmasına vesile olmuşlardır. Böylece hem kendileri hem de bulundukları dönemin asr-ı saadet döneminin adını tarihe altın harflerle yazmışlardır. Çünkü onlar Yüce Rabbimizin şu ayetine Ya eyyühellezine amenü istecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum limâ yuhyikum. Ey iman edenler! Sizleri hayat verecek olan şeylere çağırdığı zaman Allah ve Resulünün davetine icabet edin ayetine gönülden bağlı kaldıklarından dolayı. O yüzden onlar Kur'an-ı Kerim'de daima öncüler olarak adlandırılmıştır.